Hadi bakalım küçüklerde ne var?
Yine.
Ne buldun?
Bak yemeğimiz suyu.
Bakayım.
Evet.
Şeker. Bak bir tane de şeker.
Evet. Bakalım.
Bunları nasıl böyle yaptınız?
Onlar bir yumurtadan çıktı. Şekerleri vardı. Karen jölesini sıktı ve üstünü süsledi. Sonra da dolaba koyduk.
Ben yaptım. Hazır mısın? Burada bir sabun var.
Hazır mısın? Küçük yumurtayı açıyor.
Bu çıktı.
Bak.
Aa, o ne Karen? Bana da göster.
Fotoğraf çek.
Üstün başı çok kirlenmiş.
Bir de şunu açalım.
Bir de onu açın bakalım.
Kutu açılışı. Ay, kutu açılışı. Kutu açılışı yapıyorum.
Evet.
Açayım.
Aa, bakalım ne çıkacak.
Boncuk.
Ama arkadaşına da göstermelisin. Kim açacak?
Ben yaptım.